Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş. Bay bay arkadaşlar.
Zehroşko'yla araba yarışımızda babayla.
Babayla,
En son nerede kaldığımıza bir bakalım.
suyla,
Suyla. Oo, burayı bitirmeye az kalmış.
kulakla,
on dört oynuyoruz dinozorlu. Burayı da geçersek finalini oynuyoruz ve öteki kilidi açacağız galiba.
final.
He? Kilidi açmamıza az kalmış. Kilidi açarsak. Aa, burayı biz bir arabayla oynuyorduk sanki. Sen hatırladın mı? Buranın birincisi zor oluyor. Oho, nasıl uçuyorlar ben anlamıyorum böyle ya.
Ben de.
Özel bir gücüm var onun, anlamıyorum. Of. Oba. Oba. Haydi bizi buz mu yaptılar?
Yo, ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Şunun ben.
Ondan mı oldu o?
Evet.
O nasıl bir iksirmiş ya öyle?
Ben şunu.
Yapıştır.
Nani nani.
Oba. Şu an dördüncü sıradayız. üç, iki, birinci nerede be? Ha bas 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 bas. Ha tamam. Tekerleği büyümüş olması lazım.
Bize tek alayım.
Onunki. Bas da yapıştır. Of.
Bir tane daha atıyorum.
At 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 at. Oba. Şimdi birinci olduk Zehro. Hiç kaybetmememiz lazım. Bas güvenliğe bas bas bas. Bastın mı? Helal sana be. Helal sana be. Oo, kaç kişi geldi yanımıza.
Ya üçüncü oldu.
Dur bakayım, belki alacağız.
Oo, biriyle arabamız aynı.
Uuu. Evet. Aç şunu bize alalım. Aldık mı? Alamadık be.
Tüh.
Ama dur bakayım. Allah. Kötü oldu kötü. Tüh be. Zehro be.
Tüh be.
Vallahi kötü oldu ha.
Yedi son kişi.
Bu çok kötü oldu be Zehro be. Son anda.
Şöyle.
Harbi son anda oldu değil mi? Değil. Vurdular bizi, altıncı olduk. <laughs> Birincilikten altıncılığa düştük.
Aa. Boşuna öpeyim mi?
Hayır. Bas bas bas. Bas, birincilikten altıncılığa düştük be. Tüh. Baştan gel. Niye öyle oldu? Niye öyle oldu?
Bir şey alıp geleyim.
Ne alacaksın geleceksin?
İçeride.
Ne alacaksın geleceksin? Dışarıdan mı?
Aa, İçeride.
Ne alacaksın?
Ah çocuklar ah. Birincilikten altıncılığa düştük. Kötü oldu. Oo, şekerler geldi. Şey, bayram şekerleri geldi.
Bayram şekerleri.
Oturdun mu?
Bakın bayram şekerleri.
Sen kendin bayram şekerisin be.
<laughs>
Alamadık bir şey yine maalesef.
Maalesef.
Ne işe yaradığını anlamış değilim.
Ben de.
Hiçbir işe yaramıyor vallahi. Tüh. Biz yine bir şey alamayacağız mı burada ya? Oba. Şu an beşinci sıradayız. İyi. Fena değil. En azından şeyden kopmadık yani. Bunlara bir Allah bizi vurmasaydı iyiydi be.
Ben de vuruldum.
Vallahi sen de vurdun. Bizi vurmasaydı iyiydi Zehro. Yine altıncı olduk. <laughs> Sen kullansan daha iyi. Evet. Of. Yine olmadı be. Beşinci sıradayız. Beşinci. Beşinci sıradayız. İksirimizi aldık. Uçacağız mı? Uçamadık. Hiçbir işe yaramadı.
Çünkü gaza bak.
Hiçbir işe yaramadı. Yine sonunculukta. Yine.
Bence sen oynamayı bırak. Araba kendi gitsin.
Vallahi öyle yapsak daha iyi sanki ha. Vallahi öyle yapsak daha iyi.
Öyle yapsak sen.
Haydi. Altıncı olduk yine.
<laughs>
Yine mi altıncı olduk ya? Üf.
Yo beşinciyiz baba.
Beşinciyiz de. Belki şunu geçebilir miyiz? Geçemedik yine be.
Yo geçti.
Nerede geçtik? Dördüncü. Oba. Dördüncü bitirdik. Tüh. Neyse altıncılıktan dördüncülüğe kadar geldik ama. O da iyi bir şey. Hı? Acaba kim birinci oldu ya? Ona bak bakmadık. O arabayı biz alsaydık daha iyi. He? Şu şey hiçbir işe yaramıyor ki o. Bunun şeyi. Duman çıkıyor orada, hiçbir işe yaramıyor. Ben onun ne işe yaradığını anlamadım şahsen.
Ben anladım ama söylemeyeceğim.
Söyle kız.
Söylemeyeceğim.
Niye?
İşte.
Oba baba baba ya vurmadı ya. Bas bakayım ona. Ne işe yarıyor? Bastım. Hiçbir işe yaramıyor bence. Bence hiçbir işe yaramıyor.
Ben anladım da
Ee, mış mış da. Anlamışmış da. Mış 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 da. Hadi bir uçuş yapayım şurada artık be. Of. Bir tane daha be. Şu an çok iyi ikinciyiz. Oba. Uf, şuraya düşmeseydim iyiydi. Oo, ne oldu orada? <laughs> Herkes birbirine daldı.
Evet.
Eyvah, ne olduk ya? <laughs>
Yürü.
Ah be. Birinci oluyorum orada, beşinci oluyorum.
Yatak odamda ne işin var farkındaysan?
Zero. Birincilikten beşinciliğe gittik yine be.
Yatak odamda ne işin var, video çekiyorsun?
Ha, sen uyu orada Zero. E, sen uyu orada Zero. Biz burada birincilikten yine beşinciliğe gittik. Nasıl oluyor ben anlamıyorum ya. Hemen indirdiler bizi. Çok kötü oldu. Çok. Oy, oy, oy. Oo. Sen gel şimdi, ben seni nasıl indireyim. Ova. Hop, bir daha. Bir daha. Uçtu. Bunu da atalım bakalım öndekini tutabilirse onu tutsun. Hop. Bir daha uç. Bir daha uç. Bir daha uç. Oba. Ver. Aman be. Üçüncü olduk. <laughs> Her, her turda bir tane geçiyoruz.
Baba, birinci, baba birinci olanın adamını
Beach buggy'ymiş. Aynı arabaymış Zero. Aynı araba. Ama bizim şey çok kötü ya şoför. Bence onu değiştirmemiz lazım. Bence bizim şoför çok kötü.
ama ben seçeceğim şoförü.
Seç bakayım.
Bu rengini de değiştirebilir miyim?
Tamam. Bir tane şoför seç bize.
Evet.
Lenny. Arabamızı da şimdi
Renginden sıkıldım.
renginden sıkıldık. Boyasını değiştiriyoruz. Maviş mi yapalım?
Ya da mor olsun. Mor haliyle
Mor. Mor kaldı. Burası da pembiş olsun mu?
kalsın.
Şöyle.
Mor olsun. Hiçbir renk istemiyorum.
Bu böyle kalsın o.
Hayır baba. Koyu mor olsun.
Ha böyle. Renk olmasın.
Evet.
Böyle. Tamam.
Dümdüz.
Şimdi birinci oluyor muyuz? Oluyoruz çünkü şoförümüz değişti.
Evet.
Şoförümüz aynısını aldık.
Baba aynı şoförü aldım ya.
Evet. Ha, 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 ha.
<laughs>
Lenny'yi aldık. Lenny'yi. Şimdi bunun şu iksiri işe yarar artık. Öteki hiçbir işe yaramıyor ki. Basıyorsun duman çıkıyor. E. E.
Ben uyuyorum, tamam mı?
Uyu sen. Ha bu da çiçekli çiçekçi. Bu çiçekçi çiçekçi. Çiçekçi ve Çiçekçi bu.
Çiçekçi değil bu.
Oo, dağıttılar ön tarafı. Ön taraf dağıldı Zehro. Woohoo! Çiçekleri dağıttık Zehro.
Ben bayılıyorum bazen.
Bir kere yapılıyor Zehro. Bir daha yapılmıyor. Bize işlemez. Aa, tam güvenlik bitti.
Evet.
Ateş. Haydi be. Şunu alamamak çok kötü oldu. Şunu alamamak çok kötü oldu. Of. Patlattılar bizi Zehro.
Küstüm.
Şu an birinciyiz. Dur bakalım. Patlamayız belki.
Patlamadı. Patlamadı.
Ama dur bakayım ne olacak. Aman be. <laughs> Ne çok vurdular bizi ya. Of. Neyse dur bakalım. Böyle devam edelim de. Belki bir işe yarar bir şey alırsın ha.
Aldım.
Aldık da bu güvenlik.
Koruma, koruma.
Altıncıyız zaten. Zaten altıncıyız kız. Neyi korkuyorsun? Baksana onlar.
Ya vururlarsa baba?
Altıncıyız. Nasıl vuracak geriye bizi? Beşinci olduk mu? Daha beşinci bile olamadık mı ya? Aman. Heh, şunu al. Uçtu.
Tanrı.
Uçtu. Şu an üçüncüyüz. Hadi be. Bir tane de güzel bir şey bize. Hop. Hadi be. Birincilikle bitirebilir miyiz?
Birinci, birinci bizim.
Birinci bitirebilir. Güvenlik gelirse hemen. Oo, yaptım. Yaptım ve biz birinci bitireceğiz. Bize yapamazlar bir şey. Aa, bak gördün mü? Birinci bitirince vurdular. Çak. Birinci olduk.
Abi başka benim varsa oynayalım mı?
Ahaha. Yapalım gel. Dın dın dın. Birinci olduk. Birinci olduk ve şu bölümü görelim mi? Hadi görelim. Bunu oyna diyor bize. Neymiş bu? Gel bakalım.
Bu be.
Gel bakalım.
Bu be.
Bunlar şey oluyor ya, böyle burayı geçmek için bölümler oluyor ya, onlar herhalde. Ha tamam.
Ya baba biz bu bölümü en başta oynamıştık ki.
E işte oynayan da geçemiyoruz onu. Bundan yarışıyorduk değil mi? Oha!
No.
Uh!
Onlar vuruyor. Ben de fırlamak istiyorum ama.
Hiç fırlayamıyoruz ki, ben anlamadım ya. Uçtu o, uçtu be.
Baba ben çiçeğe falan basarım.
Bas.
Dur önce şunu yapayım.
Sen bas.
Çiçeği yapıyorum.
O devam zıp zıp gidiyor zaten ya.
Baba çiçeği.
Yap. Geçtik. Oo, geçtik. İki Mı burası? Geçeceğiz.
Baba mouse nerede?
Vallahi orada ben göremiyorum artık, ben göremiyorum. Biz de aldık. Biz de aldık bir şey.
Baba ben basayım.
Aa, aa lan o bizi vurdu be.
Bas.
Yaklaşmam yok.
Baba mouse nerede?
Bazı bilmiyorum kız nerede. Görmüyor musun sen? Gördün mü? Şurada bir önüne geçelim ya. Vurduk mu? Vurduk. Birinci olduk. Bu bölüm birinci bitirdik. Hadi be. Ay şu kötü oldu. Kötü oldu. Aldık ama neyse.
Oo baba kötü oldu.
Güvenliğe bas bas bas.
Bak.
İyi oldu. İyi oldu. Şimdi
Hala biz birinci.
birinciyiz, inşallah güvenlik gelir yine. Ne geldi? Aa, basma basma basma. Aa, niye bastın? Tih, kötü oldu.
Niye?
Çünkü niye biliyor musun?
Birinciliğimiz mi gitti?
Gitmek üzere, gitmesin. Gitmesin. İnşallah bir şey alırız şimdi. İnşallah biz bir şey alırız şimdi. Aldık. Ya o aldı. Hayır biz alamadık ya.
Tüh.
Tüh. Wow, o da ona çarptı. Vallahi bize şey attı ya. Tüh.
Biz de açar.
Yağ attı bize ya. Tüh be, ay yapma. Hayır. <laughs> Aa, o zıplama o değildi ya.
Zıplamak istiyorum.
Aa. Öteki bölümde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çak. Baba.
Hoş geldiniz.
<laughs>